Öncelikle, evet, Dünya Eczacılık Günü yirmi beş Eylül her sene dünya genelinde kutlanıyor. Evet, eczacıların önemi geçmişten günümüze kadar herkes tarafından biliniyor ama pandemi süresince ne kadar ne kadar önemli, ne kadar güvenilir sağlık danışmanı olduklarını bir kere daha görmüş olduk. Ee, ve bu pandemi süreci bize e, bir savaş ortamı gibi e, görünüyor ve bu savaş ortamında da e, bir sağlık ordusu var. Sağlık ordusunda da en önde savaşan e, biz eczacılar her zaman özveriyle işlerim, işimizi, e, hastalarımızı önemseyerek e, işimize e, devam ettik. E, hiçbir sıkıntı yaşamadan, e, görevimizi hiçbir şekilde aksatmadan e, en ön saflarda çalışmaya devam ettik. E, bu safhada e, özellikle e, yaşlı eczacılarımız, kronik hastalığı olan eczacılarımız e, özveriyle çalışmaya devam ettiler. E, özveriyle çalışan tüm eczacılarımıza e, emeklerinden dolayı çok şükranlarımı sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum. Hepsinin Dünya Eczacılık Günü'nü kutluyorum. E, ve bu sebeple de e, vefat eden tüm eczacılarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. E, camiamızın başı sağ olsun.